Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta voice chat ile Squid Game oynayacağız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Şu anda voice chat serverındayım, bakalım. Bu arada bu farklı bir hesabım, onu söyleyeyim. Ne diyor lan?
I know that dude, the front man, the front man literally just lagged so bad.
<laughs> Frontman çok gecikti diyor. Hemen gidelim arkadaşlar, biz boş verelim. Bugün arkadaşlar troll yapmayacağım. Direkt normal bir şekilde insanlarla konuşmaya çalışacağım. Tabii Türkçe anlamayacaklar ama İngilizce konuşmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak, göreceksiniz. Tabii ee, ne diyeyim arkadaşlar? Eee Guys, please come to the game. Şu anda dedim arkadaşlar ama gelmiyorlar. <laughs> Abi böyle şey olmaz olsun. Gelin lan artık, hadi gel. Gelin beyler, gelin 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 gelin. Hadi birlikte birlikte olacağız arkadaşlar. Bak şunlar gelse çok iyi olur. Hadi hadi gelin arkadaşlar, gelin. Guys, please come. Evet, şu anda dedim arkadaşlar. Ne diyorlar vallahi anlamıyorum ama artık gelmeleri lazım. Bak ben çağırıyorum, geliyorlar bazıları. Hadi bakalım. O, ne oluyor oğlum? Aha, <laughs> ne oğlum, birileri bir şey diyor arkadaşlar, çok değişik. Bu video çok değişik olacak arkadaşlar. İlk defa voice chat deniyorum oğlum. Susun lan. Please shut <laughs> demeyeceğim arkadaşlar, bugün kavga yok. Ee, bakalım abi, bak çok kaldı. Hadi kalabalık oldu. Gelin gel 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 arkadaşlar, gelmeleri lazım şu anda. Hadi bakalım oğlum, bir susun lan. <laughs> Arkadaşlar çocuklar susmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Come ya oğlum, come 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 oğlum, come, gelin işte abi. on dört kişiyiz şu anda, hadi. İlla elli kişi mi olmamız gerek? Starting elli. Hayır ya abi. Ya hayır Tura. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Olayı bilmeyenler için bu tarz voice chat'li oyunlarda ee, green light sesi veriyorlar. Ve insanlar green light olduğunu zannedip koşuyorlar ama aslında kırmızı ışık oluyor, ölüyorlar. <laughs> Mağaza mantık çok iyi arkadaşlar. Bak kafanıza koy. <laughs> Durun bir dakika, şuradan birazcık voice chat'i düşüreceğim. Bakayım. Nasıl oluyor oğlum? E ben şu anda normalde aslında sesi gelmemesi lazım ama geliyor. Abi gelin artık, hadi come come. Guys, please come to it's the game. Bak şu anda diyorum arkadaşlar, gelmiyorlar. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok burada. yirmi kişi olduk oğlum, gelin. Gelin, aha. Vallahi geliyorlar. Hadi gelin. Gelmeyen dövülür. Evet, bir. Hadi oğlum gelin artık lan. Burada bir diyor. Arkadaşlar çok kötü, çok çok ses var. Neyse, ışınlanıyoruz biz. Gidelim arkadaşlar, biz oyunumuzu oynayalım. Onlar da sonradan gelirler. Bakalım ne olacak, siz de göreceksiniz. İlk defa bu tarz bir video çekiyorum arkadaşlar. Bu videoya çok güzel bir destek verirseniz bunun troll halinde çekebilirim. Hadi bakalım, başlıyoruz. Bugün kazanamayacağım. Sadece bir voice chat'li serverları denemek istedim arkadaşlar. Yani pek zannetmiyorum. Ha, geliyoruz. Da abi neden hiç kimse bir şey gözükmedi? Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. E kardeşim hadi. Vallahi şu anda hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Ee, ben biz neredeyiz? <laughs> ee, kardeşim biz neredeyiz? Biri bir şey söylesin. <laughs> Evet, ha tamam, şimdi yeni oluyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada siz de bu tarz videoları beğen beğeniyorsanız yorumlara beğendim yazın dedim hadi.
Hi guys. Evet. Aa oğlum ben dedim lan. Sesimi duyanlar olduysa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben dedim. Ne diyorlar? Ah günaydın beyler. Oh, <laughs> oh shit bro. <laughs> Oğlum ya Allah'ım ya Rabbim kahretsin ben. Bu arada arkadaşlar bugün bu videoda e, İngilizce küfürler olabilir. O yüzden artı on sekiz olarak yapacağım bu videoyu. Kusura bakmayın yani ben e, etmemeye çalışacağım. Çünkü bazen e, edebiliyorlar bu İngilizler. Tap skip. Bence direkt geçelim arkadaşlar. Oğlum ne politikalarımıza uygun Roblox'un standart ihlal... Aa arkadaşlar. Oh shit dedim ya, anladım. Tamam tamam. Evet, bende bir sıkıntı var. Evet, inşallah böyle bir şey olmaz. <laughs> Olursa birazcık kötü olur. Evet oğlum birazcık sessiz olur musunuz? Arkadaşlar ses. <laughs> Abi neden sessiz olmuyorlar? Dur bakalım. Hadi. Hayır, başlamadı. Evet, sakin. Sessizce. Sessizce. Evet, hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Stop guys. Evet, şu anda e, dedim herkese. <laughs> Arkadaşlar öldü. Evet, gördüğünüz gibi bu trolü yapıyorlardı. Maalesef yedim. Evet, bakalım. Bakalım. Evet, şu anda hareket etmiyorum. Go. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Duralım. Hop durduk. Evet. <laughs> Çok iyi. Ha bak yine troll yapıyorlar. Arkada bilmiyorum şu anda yiyorlar mı ama. Evet, go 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 go. Hemen gidelim arkadaşlar. Şu oyunu kazanmamız lazım. Şu an bir dakikamız var. Bakalım. Kardeşim ne dediğinizi anlamıyorum. Bak daha yeni oldu. Aa çocuk yedi lan. Hocam durun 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 durun. Ben korktuğum için durdum arkadaşlar. Bak troll yapıyorlar. Troll yapmayın. Tamam, green light olunca ben koştum. Hop geçtim. Oh tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geçtik. İlk oyunu şey yaptık. <laughs> Aa, evet gördüğünüz gibi kazandık. Red light. Arkadaşlar biraz, birazcık da biz troll yapalım. <laughs> Çok iyi trollüyoruz. <laughs> Green light. Arkadaşlar çok iyi. Ay, bakalım. Ne diyorsunuz oğlum? Oğlum çocuğu dövüyorlar lan. Çocuğu dövüyorlar oğlum. <laughs> Çocuğu dövüyorlar. Allah'ım arkadaşlar çok teşekkür. Dur ben şu şeyin e, Baby Doll'un üzerine çıkacağım. Evet arkadaşlar çık kardeşim. Oğlum ben neden çıkamıyorum? Oğlum ben de çıkacağım. Bekleyin lan durun. Abi ben neden çıkamıyorum buna? Hop çıkacağım ya. Çıkamıyoruz arkadaşlar. Evet gel. <laughs> Oğlum. Aa adamlara bak. Aha. Easy game'di bro. Çok iyi arkadaşlar. Evet. <laughs> O yanımızda da Squid Game askerleri var. Bunlar bize ateş ediyor. Ben kaçacağım arkadaşlar. Tuvalet var mı? Aa tuvalet yokmuş. Burası şapmış. Oo çok iyi. Oğlum bu ne? <laughs> Kardeşim. Aa sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıyorlar. Ben şuraya geçeyim. Korkuyorum. <laughs> Hadi bakalım. Burada biz neden fotoğraf çekmedik? Fark ettiğiniz hiçbir şekilde fotoğraf çekmedik şu anda. Anlamadım arkadaşlar. Bu arada bu galiba Squid Game üçüncü sezon baştan başlıyor. Allah. Bırakın. Öldü mü lan? Aa.
Oh my god. <laughs> Arkadaşlar konuştum. Oğlum. Hadi bakalım abi. Bunlardan hangisi geldi? İnşallah şemsiye gelmez. Şemsiye gelirse ben böyle zort. Evet. Bismillah. Bismillah. Filmde galiba en baş en kolayıydı diye hatırlıyorum. İlk sezon için dedim. Allah kahretsin beni ya. Sıçtım ben. Sıçtım arkadaşlar. Ben nasıl yapacağım bunu şimdi? Arkadaşlar çok zor. Çok zor. Dur bakalım, yapacağız. Bir şekilde yapacağız. Hop hop. Dur kardeşim ya. Hop hop hop. Ama bu çok zor ya. Bu mobilden çok zor. Arkadaşlar bunu bilgisayarda oynayanlar bile zor yapıyor. Ben nasıl yapacağım ya? Of of arkadaşlar, ben çok zorlanacağım bu arada. Sakin sakin yaparsak olur. Olacak sakin sakin yaparsak. Abi susun. Please shut up guys. Evet. Sessiz dedim. Oğlum hayır, millet çok kolay şey seçti. Oo, biri gitti. Birisi daha gitti. Birisi daha gitti. Birisi daha gitti. Sonra var ya, bayağı bir azalıyor şeyimiz, kişi sayımız. Hemen hop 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 hop. Oğlum durun lan, durun. Şunu ben yapayım. <laughs> Bağırıyorlar manyak gibi. Ben şunu hemen alacağım arkadaşlar. Şöyle hop yapıyorum. Yarısına geldik hadi. Bundan sonrası inşallah daha kolay olur arkadaşlar. Ee, inşallah saniyemiz de vardır. Yoksa birazcık zor olacağız. Hayır. Hayır arkadaşlar, hayır. Çok zor, çok zor, çok zor. Şu anda kanterler içinde kaldım. Var ya, video çekerken beni bir görseniz var ya, sucuğum sucuk. Afyon sucuğu oldum. Ha ha ha. Yes. İşte bu oyunu ben kazanacağım demiştim size. Evet. <laughs> Very very easy bro. <laughs> Birazcık duralım.
You don't got any. You don't got any.
Kanye West song. Play Kanye West.
You got no
Oğlum ne yapıyorsun?
Play Kanye West.
Aman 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 arkadaşlar, bunlar bize vurmasın. Bu ne yapıyor? Kardeşim. Aa dur, herkes mutlu oluyor, ben de yapacağım. <laughs> Kardeşim. <laughs> Bro. <laughs> Oh my god. Very very hard.
What a way to go. What a way to leave the game. Just listening to
Yapıyoruz arkadaşlar, yapıyoruz. Troll çok iyi. İngilizceniz varsa bu arada siz de girebilirsiniz. Gayet güzel. Oh, Allah. Anam. Adam öldü. <laughs> Adam öldü arkadaşlar. Ama biz geçtik. Hadi bakalım. Adamlar oğlum. Yapmayın lan. Şş, oğlum Türkiye bulaşılmaz kardeş.
I was in a I was in a Squid Game
<laughs> Neyse, en azından bize sıkamıyorlar. Ee, ne zaman gideceğiz? Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada size bu tarz videoları seviyorsanız ya. Seviyorsanız, sevmiyorsanız atmayın arkadaşlar. Dislike de basabilirsiniz. Öyle bir zorunluluğumuz yok. Ama ben fotoğraf çekemedim. Böyle iş olmaz olsun kardeşim. Değil mi tuvalete? Biz tuvalete buradan mı giriyoruz? Vay. Oğlum çok iyi. Dur ben bir şey oluyor. Aa, bir şey oluyor. Arkadaşlar tablete şu anda bir şey oluyor. Bunu ben yapmıyorum. Tamam. Şu anda elim falan her yerim terli olduğu için oluyor. Bakalım. Oo. No enough money. <laughs> Abi böyle şey olmaz olsun. Bu para benim haftalık ekmeğime yetiyor.
<laughs> Böyle diyenler vardır. Bakalım. Tap to skip. Ben direkt geçeceğim. Burada ne var? Bu neydi? Arkadaşlar bu neydi? Bu oyunu hatırlayanlarınız vardır. Bakalım neymiş göreceğiz. Aa, ön, en önden de ben gidiyorum. Sanki ben Baba Pro'ymuşum gibi. Aa! Aa, ben bu oyunu istemiyorum. Arkadaşlar bu oyunu bile biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz bu oyunu.
I love ice cream.
Because we're dying today.
<laughs> Hadi bakalım.
Just to let you know, guys. We're dying.
Let's go guys. Direkt let's go guys dedim.
Squid Games.
Uh, we're dying today.
Hadi bakalım arkadaşlar, yürüyün.
Yeah.
Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Arkadaşlar gidiyormuşuz. Hop. Geldim. İlk ben başlayacağım. Hop. Dırrrr. Hop. Hop. Dırr. Dırr. Arkadaşlar şu anda tıklıyorum. Hop hop.
Yes! I did!
Hop. Hop.
Full power, full power.
Arkadaşlar geçmem lazım. Dırr.
Come on, bro. Full power.
Dırr. Arkadaşlar olmuyor.
Full power.
Arkadaşlar olmuyor. No guys. I am will died. Evet basıyorum şu anda, çocuk gülüyor ama ben öleceğim abi, olmuyor. Nasıl ol yapacağım ben bunu? Hop hop hop.
Let's go. Let's go!
Oh. Bakalım arkadaşlar yapacağız. Hop. Hop. Yes bro. Yes.
What is this?
Hop. Hop.
Just use your whole power, bro.
Hop. Yes.
Full power.
Evet, go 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 go. Hemen gidelim arkadaşlar. Hop.
I'll take two of those.
Hop.
We're gonna die.
Hop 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 hop. Hop. Ben burada nasıl nasıl yapacağız? Dur bakayım. Hop. Hop. Tamam arkadaşlar. Hop.
Oh, we're gonna die.
Aa olmadı abi. Durun. Abi ben burada öleceğim ya.
Guys.
Dur bakayım. Hop. Tamam abi. Durun. Sakin. Hop. Tamam. Arkadaşlar yapacağız. Hop. Oh my god.
Yep, we're cooked.
Oh my god.
We're gonna get
Oh my god arkadaşlar yapamadık.
No, you're not cooked.
preparing back.
Hop.
Oh my God.
Hop. Tamam abi. Dur bakayım. Hop.
If you lock in, you're not cooked.
Hop.
Lock in, lock in.
Hop.
Yo, let's go. Yo!
Hop. Yes! Yes! Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım. Burada ne yapacağız? Hop. Hadi bakalım. Evet.
Come on, just full power, full power, come on.
Okey. Okey, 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 okey. Hop. Abi.
Oh, that guy's cooked.
Die.
No, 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 no. Oh shit. <laughs> Kahretsin bro. Hop.
Noob.
Abi artık olması lazım.
This was it.
Oğlum yeter artık lan ol. Arkadaşlar olmuyor. Öleceğim ben büyük ihtimalle. Abi ben sonunda ölmeyeyim ya. Arkadaşlar sonunda ölmek çok kötü bir şey bence.
Come on, bro.
Hadi. Hadi. Oğlum neden olmuyor? Yeter artık. Ol be oğlum hadi. Oh my god. Arkadaşlar. Gittim. I am will die.
Thank you guys. Goodbye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldük. Yapacak bir şey yok yani, demek bizim yerimiz buraya kadarmış. Bence video gayet güzel oldu. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.